Arslan Bulut. Grip mi, zatüre mi, hızlandırılmış kanser mi? Önümde sadece Türkiye'yi değil, bütün dünyayı ilgilendiren iki önemli haber var. Birincisi Deutsche Welle'den, yani Almanya'nın sesinden. Koronavirüs Avrupa'ya 2019'da ulaşmış olabilir mi başlıklı haberde özetle şu bilgiler veriliyor. Bir İtalyan araştırmacı geçen yılın son 3 ayında Lombardiya bölgesinde normalin üzerinde grip ve zatüre vakasının görüldüğünü tespit etti. Milano Üniversitesi'nde epidemiyoloji ve tıbbi istatistik profesörü olan Adriano De Carli, geçen yılın Ekim ile Aralık ayları arasında Milano ve Lodi arasındaki bölgede zatüre ve grip teşhisiyle hastaneye kaldıranların sayısında ciddi artış olduğunu belirlediklerini söyledi. De Carli, virüsün 2019 sonunda İtalya'ya gelip gelmediğini anlamak istiyoruz. Eğer öyleyse neden uzun bir süre bu tespit edilemedi? Tespit edilebilseydi salgında muhtemel bir ikinci dalgayı karşılamak üzere önümüzde daha net bir tablo olurdu diye konuştu. İkinci haberse Japonya'nın Asahi 21 adlı televizyon kanalından ama yayın tarihi 21 Şubat 2020. Habere göre ABD'de yaşanan ve taç virüsünün sebep olduğu gripten 14 bin kişi öldü, 26 bin kişi de tedavi gördü. Amerikan Sağlık Bakanlığı'na göre ise ölü sayısı 10 bin ila 20 bin arasında. Haberde yeni taç virüsüyle influenza semptomlarının çok benzer olduğu belirtildi ve bu virüslerin grip olarak kabul edilmediğine dair şüpheler var ve bunların yeni taç virüsleri olduğuna inanılıyor denildi. Aynı habere göre Amerika'nın etkin gazetelerinden Washington Post'ta da grip haberlerini yayınlarken Amerika'da gripin koronavirüsten çok daha büyük bir tehdit olduğunu yazdı. Bu haberleri okuduktan sonra Türkiye'ye dönelim. Şahsen benim bildiğim 3 vaka var ve üçü de Türkiye'de koronavirüs salgını ile ilgili Sağlık Bakanı'nın ilk vaka açıklamasından öncesine denk geliyor. Birinci vaka Adapazarı'ndan. Bir akademisyen arkadaşım 1 Mart günü aradı ve çok ağır ağır bir grip geçirdiğini, ölümden döndüğünü, 3 ay karantinada tedavi gördüğünü ve şimdi iyi olduğunu söyledi. 3 ay tedavi gördüğüne göre Ocak ayı başında hastalandığı anlaşılıyor. İkinci vaka Şubat ayında Zeytinburnu'nda yaşandı. Telefonlara cevap vermeyen uzaktan akrabama Facebook üzerinden mesaj yazıldı. 20 gündür gripten tedavi gördüğünü, hastalığının kimseye bulaşmaması için kendisini tecrit ettiğini bildirdi. Üçüncü vaka ise devlet hastanesinde görevli bir arkadaşımdan. Şubat ayı ortalarında irtibatı kesmesi üzerine aradım, nereye kayboldun diye sordum. Abi hastanede çok yoğunuz, sıkıntı var, çok yoruluyorum, karantinadayım dedi ve kapattı. Bu vakalardan devlet hastanelerinin en geç Şubat ayında teyakkuz durumuna geçtiği anlaşılıyor. Sağlık Bakanı ise ilk ölümlü koronavirüs vakası açıklamasını 11 Mart'ta yaptı.
Kısacası Türkiye'de ağır grip denilen vakalar ABD ve İtalya ile eş zamanlı olarak başlamıştı denilebilir. Bu saatten sonra bunları bilmenin ne önemi var diye soranlar olabilir. Hastalığın gerçekte hangi sebeple başladığı hala tespit edilmiş veya edilse de açıklanmış değil. Bu virüs grip veya zatürreye değil, adeta hızlandırılmış bir kansere benziyor. Kanser nasıl hızlandırılabilir? Radyasyonla değil mi? Akciğer hücreleri aniden şekil değiştiriyor. Bilim adamlarına göre virüsü hücreler üretiyor. Halk diliyle vücut kurtlanmaya başlıyor. Bağışıklığı güçlü olanlar gözle görülemeyecek kadar küçük virüsleri öldürüp dışarı atıyor, zayıf olanlar atamıyor. Öyleyse neden kimse hastalığın bu yönü üzerinde de durmuyor da herkes sicili bozuk Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklamalarına boyun eğiyor?